Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Y D S YÖKDİL soru çözüm videosuna daha karşınızdayım. Bu video cümle tamamlama sorusu ile ilgili bir video. Y D S'de sizi çok zorlayan bölümlerden bir tanesi veya YÖKDİL'de. E, ne yapıyorduk biz doğru cevabı bulmak için? Olmazsa olmaz birinci kriterimiz ne? Tabii ki cümlenin anlamı. İkinci kriterimiz ne? Gramer arkadaşlar. Yani bize gramer mutlaka ipucu verecektir. Ama anlam bizim birinci kriterimiz. Bunu sakın unutmayın. Ne yapıyoruz? Ee, önce cümlemizi okuyoruz tabii ki. Ee, ne diyor bu cümle? Bakalım. Die Ware kostete im Großhandel so viel. Malların satışı işte toptan perakende e, işte satışı o kadar çok yüksek olmuş ki ki ne gelecek peki burada? So viel, daslı bir cümle, bir yan cümle gelecek. Bunu biliyoruz. O kadar yüksek olmuş ki burada bir nedensellik yok, weil gelsin. Weil die Kosten in den letzten Tagen gestiegen hatte. Şimdi die Ware kostete im Großhandel dese, nokta koysa weil olur. İşte toptan satışta malların fiyatı çok yüksekti. Çünkü olur. Ama malların satışı toptan perakende de o kadar yüksek olmuş ki bir yan cümle gelmesi lazım. Bu yüzden B olmaz çünkü yok. Ee, o kadar çok yüksek olmuş ki was viele Insolvenzen verursacht hat. Birçok ya şimdi şöyle birçok iflasın sebebi, birçok iflasa sebebiyet vermiyor bu. Dikkat edin. So viel, genelde so, so'lu bir cümle varsa genelde gelecek olan yan, yan cümlem, dikkat edin, daslı bir cümle olur. Bunu da unutmayın. Damit Importen erhöht werden kann. Bu zaten geniş zaman, bu geçmiş zaman. Damit olmaz. Sonra als das'la das kaldı. Hemen als das'ı atlayabilirsiniz. Als das'a bakalım. O doğru cevap değil. Neden değil? Als dass die Einzelhändler ihre Waren in der Marktwirtschaft nicht kaufen könnte. Sanki o kadar çok yüksek olmuş ki sanki işte tacirler pazarda hiç alamamış. Als dass hani biraz irreal bir cümle ama burada yok. O kadar çok yüksek olmuş ki artık tacirler daha fazla ödeme yapamamış anlamında. Hani bu düz cümle gerçek bir cümle olduğu için doğru cevabımız Edirne ve dikkat edin so viel var burada. O yüzden das'lı cümle arayacağız. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız Edirne. Şimdi cümle tamamlama sorularında size soruyorum. Short videosu yapalım mı yapmayalım? Şimdi bunu short videosunda anlatmam zor olur diye düşünüyorum. O yüzden hani sanırım short videosuna koymasak daha iyi olur. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.